Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde H P'nin resimde görmüş olduğunuz yirmi dokuz yirmi model bir switch'i var. Daha detaylı modeli J doksan yedi yirmi sekiz A diye geçiyor. Bu switch'ten elimizde epey bir var. Yaklaşık on on beş tane olması lazım. Cisco da var. Bunların üzerinde bir konfigürasyon vardı. Bu konfigürasyonu sıfırlayıp switch'imizi fabrika ayarlarına nasıl döndürürüz bunu anlatacağım. Birinci yöntemimizi anlatayım. Şu reset ve clear buton tuşuna basarak. İkinci yöntemi de konsolla. Zaten konsol bağlantısı şu an yapıp birazdan da konsolla bağlanmayı anlatacağım. Ee, donanım olarak bakın şu reset ve clear tuşuyla ben sıfırlamayı denedim. Düzgün çalışmadı. O yüzden yani olmadı diyeyim daha doğrusu. Şöyle yaptım ilk yöntem olarak reset ve clear tuşlarına bir çubuk ya da ince bir demir yardımıyla basıyorsunuz. Ataç yardımı da olabilir ya da kürdan vesaire. Bunların ikisini aynı anda basılı tutun. Daha sonra switch'in tüm ledleri yanacak. Ee, yanmasa da bir süre sonra bırakın. İlk reset'i bırakıyorsunuz. Daha sonra şuradaki teft yanıp sönmeye başladığı yana kadar clear'da basılı kalıyor. Yani şöyle tekrardan anlatayım. Bunun ayrı bir videosu vardı. Aslında bugün konsolla sıfırlamayı anlatacağım. Reset'e ve clear'e basıyorsunuz. Sonra switch'in tüm ledleri yanıyor. Ee, şurada görmüş olduğunuz tüm ledler var ya. Zaten belli olur. Reset'i bırakıyorsunuz ve teft ledi yanıp sönene kadar clear'e basmaya devam ediyorsunuz. Sonra clear'dan da çekiyorsunuz. Konsol nasıl yaparsınız? PuTTY programımızı açıyoruz. PuTTY'yi açtıktan sonra aygıt yöneticisine giriyorum. Aygıt yöneticisinde tabii konsol bağlantısı yapmanız gerekiyor. Bunun nasıl yapıldığını ayrıntılı anlatmıştım. COM üçün bağlı olduğunu görüyorum. Geliyorum buradan serial'i seçtim. COM üçü tıklıyorum. Bu konsol bağlantısını ayrıntılı anlattığım bir video var. Orayı izleyebilirsiniz bilmiyorsanız. Ee, konsol bağlantısını yaptıktan sonra open diyorum. Böyle bir ekran karşılayacak bizi. Enter'a tıklıyorum. Şu an switch'in üzerindeki bir stack var. Burada ne yapmam gerekiyor? Mesela show diyerek ya da soru işareti yapayım. Burada kullanacağım tüm komutları görebiliyorum. Bu kadar komut kullanabiliyormuşum. Burada factory reset komutu görünmüyor. Fakat stacking diye bir komut var. Ee, şöyle yapacağız o yüzden. Mesela bunun üzerindeki config görmek için de show running config demeniz gerekiyor. Şöyle bir komutumuz, komutumuz var. Bunu yazarak da mesela üzerindeki konfigürasyonu görebilirsiniz. Tabii benim bugün uygulayacağım factory reset komutuydu. Stacking yazıyorum. Tab tuşuna bastığım zaman komut otomatik tamamlanır. Enter yapıyorum. Ee, pardon. Stacking yazalım. Soru işaretine basıyorum. Kullanabileceğim bak iki komut daha çıktı. Burada ne yapıyorum? Factory reset Stacking factory reset'i kullanacağım. Yani şöyle bakın iniyorum. Daha net görün diye biraz enter yaptım ki boşalsın sayfa. Stacking dedim. Factory tab'la tamamlıyorum. Factory reset. Enter'a tıklıyorum. Yes diyorum. Ve switch'imiz factory reset resetlenecek arkadaşlar. Az önce bir tanesini resetlemiştim. Bu da aynı şekilde resetlenecek. Arka planda zaten sesleri duyuyorsunuzdur. Zız diye bir ses geliyor. Bu şekilde switch'imiz resetlenmiş olacak. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hatta bir resetlensin. Resetlendikten sonra gelecek kısımları da göstereyim size. Arka planda sesleri duyuyorsunuz. Switch'ler şu an takılı. Arkadaşlar konu sıfırlama işlemi bitti, factory reset. Şu an bakın bu şekilde açıldı. Burada eğer e, soru işareti koyarsanız kullanabileceğiniz komutların da arttığını görebiliyorsunuz. Komutlarımız bakın burada. E, boot, clear. Clear komutu yoktu mesela az önce ilk videonun başında. Yine burada şu şekilde komutlarımızın tamamını listeleyebiliriz. Ayrıca factory reset komutu görünmeyecek şimdi burada, bakalım. Birçok komut var. Factory reset komutunu görmek için tekrardan burada stack uygulanması yazılması gerekiyor. Çünkü stack destekli bir switch bu. Aslında tam olarak neden stack kullanıldığını bilmiyorum ama stack komutunu yazıp bakın stack komutunu yazıp soru işaretine bastığınız zaman stack komutuyla birlikte factory reset'in kullanıldığını görüyorsunuz. Bu şekilde stack factory reset yazarak şöyle enter enter girelim. Stack factory reset yazarak switch'imizi sıfırlayabiliyoruz. Komutumuz bu. Tabi sizin stack destekli değilse bunu kullanmanız gerekmez. Kendinize